Sayın seyirciler, göçmen kuşların yuvası sulak alanlar maalesef birer birer yok oluyor. Hatay'da kuruma tehlikesiyle karşı karşıya olan Golbasi Gölü koruma altına alındı.
Sulak alanlar kuşların göç yolu üzerinde konakladıkları ve dinlendikleri birer istasyon. Ancak birçok gölün kurumasıyla kuş cenneti niteliğindeki bölgelerin sayısı azalmaya başladı. Hatay semalarında uçan kuş türü sayısındaki düşüş yetkilileri harekete geçirdi. Kurutularak yok edilen Amik Gölü'nün kalıntısı niteliğindeki Golbasi Gölü Hatay Valiliği tarafından koruma altına alındı. Kuruma tehlikesiyle karşı karşıya olan göl, kaçak ve düzensiz avlanma ve kamışların yakılması gibi birçok sorunla karşı karşıya.
Göl üzerinde saz ve kamışların çoklukta olması göl bünyesinde oldukça zengin sayıda kuş türünün var olmasına, beslenmesine, ürenmesine imkan sağlamaktadır. Haftanın her günü, neredeyse her saatinde aşırı ve bilinçsiz avcılığa bağlı olarak çok ciddi oranda kaçak avcılık söz konusu. Bu da göldeki biyolojik çeşitliliği ciddi oranda tehdit ediyor.
Göl, kurbağa toplayıcılığı ve balıkçılıkla çevredeki köylülerin geçimine de katkıda bulunuyor.
Burada nereden baksan 100 hanelik kişi bu gölden faydalanan insanlardır. Bizim istediğimiz devlete bunu koruma altına almak.
Gölün koruma altına alınması kararı çevrecileri ve köylüleri sevindirdi.
Gölbaşı bünyesindeki florasıyla, faunasıyla dünyaca ünlü bir sulak alan haline gelebilir. Buna bağlı olarak buradaki koruma çalışmalarına bağlı olarak kuş türleri de artacak.
Türk